Merhabalar herkese, Bete karşınıza yeni bir video sizlerle. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağım ve birçok yeni başlayan insan da, yazılıma yeni tanışan, işte kendini geliştirmeye çalışan insan da bence bu zihin yapısına düşüyor. Bunun sebebi de hani kişisel mental durum da olabilir. Fakat etrafınızdaki insanların olaya bakış açısı bunda daha çok etkili. Şimdi size bu kanala gelen bir tane yorum okuyacağım ve neler düşünüyorum bunun hakkında onu anlatacağım ve eminim ki siz de zaman zaman benzer duygular, düşünceler içine giriyorsunuz ve bunun ne kadar yanlış ve gerçekten işe başladığınız zaman hayatın ne kadar farklı olduğunu anlatmak istiyorum. Bir tane abimiz yorumlara yazmış ki lütfen milleti kandırmayı bırak. Bir kere web yazılıma 5 ay önce başlamışsınız. 5 ayda sadece HTML, CSS'i iyi seviyede öğrenirsin. Bunu geçtim. Bu sektörde kendine developer demek için yıllarını vermen lazım. Ve React'e geçmek için JavaScript'i iyi seviyede öğrenmen lazım. Sıfırdan to-do list, hesap makinesi gibi projeleri yapman lazım. Budan yazısı birazcık kötü ama idare edin. Budan en kolay seviyesi için ve 10 gün olmuş sanırım React başlayalı. Siz kendinize neye göre React developer diyebiliyorsunuz? JavaScript ve React iyi seviyede öğrenmek için 2-3 yılınızı vermeniz lazım. Siz o zaman bir yıl içinde full stack olursunuz demiş. Şimdi bu arkadaşı anası babası hiç sevmemiş. O ayrı bir konu. Yazdığı şeye gelirsek de bu eminim ki hepinizin karşılaştığı bir bakış açısı. Ya kendinizden böyle hissediyorsunuz. Yani bu ben bir yetersizim hissi içine giriyor insan çalıştıkça. Çünkü o kadar çok öğrenecek şey var ki ve insanlar yıllarını veriyor bunlar için. Dolayısıyla başladığınız zaman bu baskının altında eziliyorsunuz ya da çevrenizden böyle yorumlar geliyor. İşte ben yazılım öğrenmeye başladım diyorsunuz. Aa ne yapacaksın onu? Çok çok zormuş. Seneler sonra iş bulacağım. İşte 50 yaşına geldim bu saatten sonra öğrenirim mi gibi bu tarz negatif şeylerle karşılaşacaksınız. Bu ben şuna benzetiyorum. Abi araba alıyorsun mesela. Biri diyor ki abi diyor 50 bin lira verip şunu alsaydın. Ya sana ne? Tamam mı? Beğenmişim almışım. Bu kadar param varmış. Ya da hani etrafınızda negatiflik saçan böyle insanlar vardır ya. Mutlaka vardır yani. Ve bu insanda mental bir baskı oluşturuyor. Ben şimdi size kendi yaşadığım tecrübeyi, bak düşüncemi de söylemiyorum. Kendi yaşadığım tecrübeyi anlatacağım. Dün itibariyle benim şu anki işimde, React geliştiricisi olarak işimde ilk haftam bitti. Ve bu ilk haftada neredeyse her gün bir yeni feature ekledik. Ya da işte halihazırda yapısı olan bir işi gittik production'a alınabilecek seviyeye geldik ve geçtiğimiz gün ilk defa kodum live'a gitti. Yani benim takım arkadaşım Fatih'le beraber oluşturduğum modül şu anda live'da insanların kullanabileceği hale geldi. Peki bu beni React'ı 10 üzerinden 10, CSS'i 10 üzerinden 10, işte HTML'i 10 üzerinden 10, JavaScript'i 10 üzerinden 200 falan bildiğim anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Buna şu anda ihtiyacım var mı? Yok. Zaman içerisinde bu hale gelebilir. Çünkü sürekli yazıyorsun, bir şeyler geliştiriyorsun ve bilgi birikimin artıyor. Ben size birkaç örnek göstermek istiyorum. İşte HTML'i iyice öğrenip CSS'i iyice öğrendikten sonra JavaScript'e geçmen lazım. Onu iyice kavradıktan sonra React'e geçmen lazım algısının hatasını göstermek için birkaç örnek göstereceğim. Abi birincisi bu. Bak ben bu projeyi, bu bir menü abi. Tamam, QR menü. QR yapmakta hiçbir şey yok. QR generator'lar var, yapıyorsun. Bu menü çok basit bir şekilde HTML, CSS ile yazıldı. Abi şuraya da 5 satırda JavaScript koydum. Ve ben bunu çıkardığımda yazılıma başlayalı 2 ay olmuştu. Şimdi diyeceksin ki babacım sen işte animasyonlarını biliyor musun CSS'te? İşte inanılmaz responsive bir design yapabiliyor musun? Sen işte design gerçeklerini, ne bileyim topografiyi, işte color teoriyi biliyor musun? Baba bilmiyorum. Ama elimde mevcut bilgimle ortaya bir ürün çıkarabiliyorum. Ve bu ürün bana para kazandırıyor. Menüyü gösteriyorum size. Sizin de şu anda yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yani 2 ay süreç içerisinde ne öğrenmiştim? İşte utility class oluşturup design patternleri oluşturmayı öğrendim. Hani ekstra ne öğrendim diye düşünürsek. Onun için HTML abi bu semantik mi değil, SEO friendly mi değil. Hani ne var burada? Hani gelip sizin atıyorum 2 haftada öğrenip yapamayacağınız ne var? Belki bu kadar hani çok fazla satır var, çok fazla CSS var. Belki hani structure kurmada zorlanırsınız. Ama burada sizin 2 haftalık, 3 haftalık kapanarak, kendinizi adayarak öğrenip de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ve ben bundan ilk işim olarak para kazandım. İşte bilgisayarımı aldım, bir şeyler yaptım, gittim bunun bir tane daha fazlasını yaptım. Hani bunu yapabilmek için ya da bunu yaptığımda ne oldum abi? Ben bir web sitesi geliştirmiş oldum. Gerçekten production'a giden insanların günde 200-300 insanın kullandığı bir web sitesi yap. Bunu yapıyor olmam, günün sonunda ben bu işten para kazandım ve web development yaptım ve teknik olarak ben artık bir web developer'ım. İyi bir web developer değilim. Başlangıç seviyesinde bir web developer'ım. Abi neler öğrendim? İşte hostingini yaptım, ıvırını zıvırını yaptım. Hani bir sürü öğrendiğim şeyle ilerleyebildim. Gelelim mevcut işime, React konusunda. Baba ben JavaScript'te inanılmaz bir şekilde hakim bir halde biliyor muyum? Abi tabii ki de bilmiyorum. 5 ay oldu çünkü. Yani gerçekçi hedefle bir hedef değil. 5 ay içerisinde her şeyi öğrenmek gerçekçi hedef değil. Ben neyi biliyorum? JavaScript'le neler yapabileceğimi biliyorum. Bunları yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Burada zorlandım ya da ihtiyacım olan bir işi yapmak için bir yöntem olduğunu biliyor olmak bana ne kazandırıyor? Gidip Google'lıyorum. Gidip doküman okuyorum. Geçtiğimiz hafta mesela Chart.js diye bir ne diyeyim kütüphane var.
Ve bizim şu anda çalıştığım işte böyle data driven olduğu için o dataları anlamlandırmak, işte chartlara dökmek falan gerekiyor. Baba bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmamışım. Yani basit bir JavaScript data structure'ı var, işte bilmem ne datayı oradan alıyor. Bilmiyorum. Ama iş benden bunu talep etti ve gittim okudum. Gittim dokümantasyonu okudum. Mesela ben bir array'i nasıl sortlayacağımı, daha doğrusu bir objeyi, array içindeki element, objectleri nasıl sıralayacağımı bilmiyordum kafadan. Ama bunun böyle yapılabileceğine yönelik bir fikrim vardı. Yani bu yapılabilir bir şey mi? Yapılabilir. Nasıl yapılabilir sorusunu Google'a soruyorsun. Daha deneyimli bir yazılımcı olursan belki bunu daha hızlı çözebilirsin. Yani benim 3 saatte yaptığım bir işi belki yarım saatte yapabilirsin. Ya da çok daha temiz bir şekilde yapabilirsin. Ama benim şu anda bulunduğum iş, ciddi söylüyorum size, ben sürekli şu anda React yazıyorum ve React yazarken bunu da öğreniyorum. Belki daha best practice'lere hakim değilim. Hani bu gidip dosya yapısını, dosya isimlerini değiştirmek ya da düzgün yapmakla, işte indentation doğru yapmaktan bahsetmiyorum. Başka bir adamın 3 satırla yapabileceği işi ben belki 20 satırla yapıyorum ama şu anda yapıyorum. İşimin benden beklediği de, işverenimin benden beklediği de bu. Yani günün sonunda bu süreçte öğrenmem, kendimi geliştirmem, daha modern bilgilerim varsa onlarla paylaşmam. Yani işin beklentisini karşılayabilecek kadar biliyor muyum? Biliyorum. Bu beni gidip Facebook yapabilecek hale getirir mi? Yani React developer oldum lafı doğru mu? Oldu. Şu anda ben bir React geliştiriciliği yapıyorum. Yani bu da takımda bir tek yani benim üzerimdeki sorumluluk bu. Bunu yapabiliyorum. Fakat dedim ki Facebook yapamam ben. Başka bir şey daha söyleyeyim size. Ben işte 8-9 gün oldu. Dediğim gibi belki yüzlerce binlerce satır iş yaptık. Ben bir satır CSS yazmadım abi. Benim şu anda CSS bilgim iyi bir artı olarak duruyor. Yani ne yapıldığını anlayabiliyorum ya da bir hata varsa görebiliyorum. Kendim bir satır CSS yazmadım. Gidip de işte HTML semantik kodlarıyla ilgilenmedim. Çünkü takımda işi bu olan biri var. O yapıyor ve ben de oturup sadece onun yaptıklarını React'e geçiriyorum. Ya da işte arka plandan endpointlere vurup oradan data alıp kullanıcıya gösteriyorum. Şimdi şöyle düşün. Diyelim ki ben CSS'i inanılmaz iyi bir şekilde öğrenmedim diye JavaScript'e geçmedim. Yani animasyon yapmayı bilmiyorum şu anda. Çünkü ihtiyacım olmadı. İhtiyacım olduğu noktada bunun üzerine eğilebilirim. Ya da böyle bir talep olduğu zaman. İşte başka ne bilmiyorum? Ben grid yazmayı bilmiyorum mesela. Flexbox iyi kullanıyorum. Fakat grid ile ilgili bir şey yazmam gerektiği zaman açıp dokümantasyon okumam gerekiyor. Peki bu benim JavaScript'e geçip temelleri öğrenip işte onunla ilgili pratikleri yapıp React'e başlamam için engel mi? Değil. Birçok insan bu noktada kayboluyor ya da bir böyle deliksiz bir dipsiz bir kuyuya düşüyor arkadaşlar. Kendinizi geliştirmek için Her şeyini bilmenize gerek yok. Yani ne istediğinize, nereye hedeflediğinize iyi karar verip, yani ben ne yapmak istiyorum? İşte şunu geliştirmek istiyorum. Bunun için daha böyle hedefe yönelik bir öğrenme stratejinizin olması lazım. Tabii ki de süreç içerisinde, yani bundan 2 sene sonra muhtemelen sorduğun zaman ben JavaScript'te her şeye takla attırıyorum diyebilirim. Belki 3 sene sonra, belki 4 sene sonra, neyse onun zamanı. Ama şu anda bunu demeye ihtiyacım yok. Bunu diyemediğim için de kendi gelişimimi durdurmama gerek yok. Günün sonunda eğer ki benim gibi kendiniz öğreniyorsanız ve belli bir kariyer bırakıp başladıysanız, yani 19 yaşındaysanız ve ailenizden para alıyorsanız her şey daha böyle tatlı olabilir. Tamam mı? Yani senin üzerinde bir baskı yok. Ama mesela benim üzerimdeki baskı, ben 29 yaşındayım, evliyim, ailemi geçindirmem lazım. Dolayısıyla benim planlamam, abi öğren, ne olduğunu bil, eksikliğini de bil. Yani kalkıp da ben CSS master oldum deme. CSS kullanabiliyorum, Sass yazabiliyorum ama eksiklerim var. Bunları bil. Hani kod yazarken comment atıyorsunuz ya. O comment'i at bir kendine. Ondan sonra devam et. Yeni şeyler öğrenmeye başla. Mesela ben React yazıyorum. Gidip use context kullanmayı şu anda bilmiyorum. React Router kullanmayı bugün öğrendim. Ama mevcut işim bana bunu talep etmedi. Ve ya adamlar da çok belli yani. Ben gidip de 3 senedir React geliştiriyorum demedim işe başvururken. Dedim ki bak ben bir haftadır öğreniyorum. Ben bunları bunları biliyorum. İşte endpoint'e vurabiliyorum. Buradan data alabiliyorum. Ve öğreniyorum. Adam da buna okey oldu. Ve ben junior developer olarak iş verdi. Şimdi bunu sen de alabilirsin. Kendinize gerçeklik dışı hedefler koymayın. Ve etrafınızdaki böyle olumsuzluk yayan ya da işte konuyla ilgili bir fikri olmayan ya da işte ne bileyim sebebi her şey olabilir. Kıskançlık olabilir ya da kendine böyle çok büyük bir değer verme isteği olabilir. Yani adam 5 senedir köpek gibi çalışmış. Başkası o yoldan giderken ne bileyim acı çekmesini istiyor olabilir. Vardır böyle insanlar. Bunlara takılmayın abi. Ne istediğinize karar verin. Odaklanın ve işe yönelik çalışın. Dediğim gibi ben başardıysam abi hepiniz başarabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu bir zeki olmayı gerektiren ya da zekayla hızlanan bir iş ama ön koşulu bu değil yani. Müthiş genius bir adam olmanıza gerek yok. Her şey formülasyon içerisinde ve işte bunu kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize gerçekçi olmayan hedeflerle engel yaratmayın. Motivasyonunuzu düşürmeyin. Benim de yazılımcılık 5 aydır, o 6 aydır öğrenme sürecimde karşılaştığım şeylerden biri buydu. Kendinize buna kaptırmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım her şey yolundadır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.